Trene yetişmem lazım, saat altı.
Merak etme, yetişirsin.
Çamaşırlarını yıkadım, yırtık Zehra, ütüler getirir, tamam mı? <laughs>
Zahmet oluyor size yıllar boyu, ha?
Aa, ne zahmeti Kamil abi! <laughs> Kimimiz var bu sokakta senden başka? Hadi eyvallah, yarın sabah üzere! Jüriden o! Dalavere kazanını yazan meşhur kepçe bu! Fazla heyecanlanma güzel kızım, değil mi? Dediklerimi de sakın unutma!
Teyzeciğim nasılsınız?
Aa, gelmezsin diye ödümüz kopuyor!
Hiç gelmez olur muyum?
Hay Allah, vapuru da kaçırdım, çok fena oldu şimdi. Bir saat bekleyeceğim. Seninle her yerde mesudum ben.
Leyla.
Ayrılsak mı Tarık? Bizim semt, beni herkes tanır da.
Oo. Boş ver canım, karanlıkta kim tanıyacak?
Ah bu kalenderliğin yok mu? Hep babamı hatırlatıyorsun bana.
Bir türlü söz dinletemiyorum bu kıza. Sana kahvaltı hazırlayacak diye sabahın köründe ayağa dikiliyor. Sağ olun efendim, buyurun şöyle oturun, buyurun. Kahya efendi, valizleri yukarı çıkarıver. Odanızı hazırladım. Yemeğinizi odanızda mı yersiniz yoksa burada mı?